Evet, ne haber? Nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz? Artık sınavlarınız bitti ve gönül rahatlığıyla tatilinizi yaşayabileceksiniz. Ya da yaşayabilecek misiniz? En önemli soru aslında bu. Çünkü bazı arkadaşlarımız var böyle sınav sonucunu çok fazla takıyor. Hatta o kadar çok takıyorlar ki sanki böyle hiçbir çıkış yolu yokmuş gibi. Düzgün bir üniversite kazanamazsalar eğer ki hayatlarının biteceğine falan inanıyorlar. Ama hayat sandığınızdan daha geniş kapsamlı bir şey aslında. Sadece üniversiteyle olacak bir şey değil yani. Ben burada tabii ki şimdi sizlere diğer insanlar gibi ya okumayın kanka, okumak da boş iş falan demiyorum. Bu cümle zaten mantıksız bir cümle yani. Okumak isteyen zaten okusun. Fakat bu dünyada iyi bir hayat yaşamanız sadece üniversite sınavına bağlı değil yani, bunu bilmenizi istiyorum. Eğer gerçekten böyle olsaydı bu çok kolay bir şey olurdu. Düşünseniz yani sadece bir tane iyi üniversite kazanacaksınız ve hayatınızın geri kalanını çok böyle zengin, her istediğini alan, altında Ferrari, havuzlu villası olan bir adam olarak yaşıyor musunuz yani geri kalan hayatınızı gerçekten komik olurdu. Böyle bir şey olacak olsaydı zaten herkes elinden geleni yapardı. Ama devir değişiyor artık. Bazı insanlar okuyup güzel yerlere geliyor. Bazı insanlar erkenden ticarete atılıyor, güzel yerlere geliyor. Yani finalde iyi bir hayat yaşamanız tamamen size bağlı. Zengin bir aileniz yoksa tabii ki. Onlar biraz istisna. Tabii umarım sınavınız güzel geçmiştir. Gönül ister ki herkes böyle istediği puanı tutturabilsin. Ben de mesela ileride mesleğimi yapmayacağımı bildiğim halde üniversite okuyorum. Çünkü üniversitedeki hayatı gerçekten merak etmiştim yani. O yüzden de okuyorum aslında bir nevi. Benim gelecek için hayallerim birazcık daha farklı. Böyle dünyayı <laughs> gezmek istiyorum. Bir yandan da çalışmak istiyorum. Bu e-ticaret olur, internet üzerinden başka bir şey olur, hiç fark etmez. Ama kendi açımdan baktığımız zaman mesela ben böyle günde 12 saat çalışabilecek bir insan değilim. O yüzden de hedeflerim farklı olduğu için ben kendi hedeflerime yöneliyorum. Sizin de aslında şimdiden bir hedef belirlemeniz gerekiyor. Siz ne olmak istiyorsunuz? Mesela doktor olmakta ısrarcıysanız eğer ki ve bu sınavı geçemediyseniz bir sene daha hazırlanabilirsiniz. Dünyanın sonu değil bu yani. Ya da diyelim ki ders çalışma konusunda çok başarısızsınızdır. Farklı şeylere yönelerek de hayatınızı kurmaya başlayabilirsiniz. İnanın bana bu dünyada binlerce seçenek var. Fakat bunlar için çok da zamanımız yok. O yüzden zamanınızı en iyi şeylere kullanmaya çalışın. Yani hiçbir zaman zamanınızı çöpe atmayın. Geri getiremeyeceğiniz ve parayla satın alamayacağınız tek şey zamandır. Ve bu hayatta yaşadığınız her şeyin bu hayatta kalacağını düşünürsek eğer ki boşa harcadığımız zamanlar birazcık daha anlamsız kalıyor. Bu dünyada yapmanız gereken iki tane temel şey vardır. Bir, kendinizi keşfetmek ama tam anlamıyla keşfetmek. Yani mesela ben küçükken pilot olmak istiyordum. Ama büyüdüğümde fark ettim ki hayır, pilot benlik bir meslek değil. Ben gezmek istiyorum ve gezdiğim yerleri insanlara anlatmak istiyorum mesela. İleride bunlarla alakalı podcast yapabilirim. Ben aslında insanlara bir şey anlatmayı seviyormuşum. Ve ben bunu 16 yaşlarımda keşfettim. Yani sizin olmak istediğiniz şeyler aslında size öyle geliyor olabilir. Veya aile baskısı yüzünden bu şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Aileniz benim oğlum mühendis olacak diyor diye siz belki mühendis olmak istiyor olabilirsiniz. Fakat belki de müzisyen olmak istiyorsunuzdur.
Bunu kim nereden bilebilir? Bir tek siz bilebilirsiniz, yani kendinizi keşfedecek olan kişi sizsiniz. Önce kendinizi keşfedin, ardından ikinci adıma geçin. İkinci adım, ne olursa olsun, ne kadar başarısız olursanız olun, hayallerinizi gerçekleştirene kadar peşinden koşmaya devam edin. Çünkü siz kendinizi tam anlamıyla keşfettiyseniz eğer ki, ben ileride böyle olacağım diyorsanız eğer ki, sizi başka bir şey tatmin edemez ve başka bir meslek veya başka bir yaşantı size istediğiniz o yaşantıyı veremez. Hayatın keyfini çıkarmak istiyorsanız eğer ki, ölümden sonrası yokmuşçasına yaşayın. Zaten ölümden sonra net bir şekilde ne olacağını bilmediğimiz için "Aa abi boşa yaşıyoruz ya, ben ölmeyi bekliyorum" gibi şeyler düşünmeyin yani. Bu saçma bir düşünce. Hayat gerçekten çok güzel. Yaşamasını bilene. Sınavınız iyi veya kötü geçmiş olsun, hiç fark etmez. Elinizden geldiği kadar bu yaz tatilinin tadını çıkarmaya bakın. Bazı insanlar mesela sınavdan kötü puan aldıkları zaman böyle yazın kendini bayağı bir kısıtlıyorlar. Hiçbir şekilde gezmeye gitmiyorlar, eğlenmeye gitmiyorlar. Böyle evde bomboş duruyorlar. Ders çalışma desen o da yok. Bunu gerçekten yapmayın çünkü bu da zamanınızı boşa harcamaktır. Zaten kendinizi kısıtladığınız zamanı derse de ayırmayacaksınız büyük ihtimalle. Mesela sınavdan düşük puan aldığınız zaman böyle ister istemez garip bir psikolojiye giriyorsunuz. Bir hafta boyunca kendinizi eve kapatıyorsunuz fakat o zamanda da bir şey yapmıyorsunuz ki. Yapmış olduğunuz bir hatayı kendinize ceza vererek düzeltemezsiniz. Bu sizin sadece daha da kötü bir psikolojiye girmenizi sağlar. Onun yerine moralinizi bozmadan kendinizi daha fazla bu konuda geliştirebilir ve zamanınızı daha da kaliteli bir şekilde harcayabilirsiniz. Çünkü her ne kadar depresif sözler görseniz de, efkarlı şarkılar dinleseniz de bunlar sadece söz. Bu dünyada sizden değerli başka hiç kimse yok. En değerli şey kendinizsiniz. Bir başkası için yaşamak ya da ne bileyim işte bir sınava bağlı olarak yaşamak. Bunlar sadece efkarlandığımız zaman dilimlerinde söylediğimiz şeyler. Gerçeği yansıtan şeyler değil yani. Hepimiz kendimiz için yaşıyoruz çünkü. Bu hayatta pek çok iyi anılarımız olacak, kötü anılarımız olacak. Tamam ya her şeyimi kaybettim, öldüm artık dediğimiz zamanlar bile olacak. Fakat yine de yaşamaya devam edeceğiz. Belli bir noktaya kadar. Sözler bu gerçeği değiştirmeyecek. Yaşam ve ölüm denen bir gerçek var. O yüzden moralinizi mümkün olduğu kadar yüksek tutmaya çalışın ve yaz tatilinizin tadını çıkartın. Dünyanın sonu değil ya, yüksek puan alırsanız zaten iyi bir yere girersiniz. Düşük puan alırsanız mezuna kalırsınız. Okumak istemezseniz de farklı şeylere yönelirsiniz. Bu kadar basit. Bol bol çözüm var yani. Seç beğen al. Her neyse, sınavınız nasıl geçti bunları da yorumlara yazarsınız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.